Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru yerindedir. Dün güzel bir düşüş yaşadık. Yani tam aslında buraya geldiğinde şey dedik artık. Evet, destek noktasının altına mı kırdık? Destek noktası direnci retest yapıp aşağı düşecek mi diye düşünürken arkadaşlar ne oldu? Yani Bitcoin buna izin vermedi. kırk dört binin altına mum kapatamadı. Yani mum kapatsa, retestini yapıp aşağı doğru hareket etse evet yeni yolculuğumuz kırk bin diyebilirdik. Ama şu an için kırk binden e, bahsedemeyiz. Şu an sanki gelip burada tekrar bir elli iki bin direncini, elli bir bin, elli iki bin direncini deneyecekmiş gibi duruyor. E, dünkü düşüşte yine, yine, yine piyasanın değişmez arkadaşları vardı. Neydi? Kimdi onlar? Panik yapanlar. Panik al satı yapanlar. Yani burada düşüyor diye destek de aldı bu arkadaş. Yani çok gördüm gruplarda, sosyal medyada. Yani burada alıp daha sonra daha da düştükçe ya battık bittik deyip buralarda sattı. Buralarda yükselince tekrar alıyor. Eminim şuralarda bir yerde bu düzeltme yapıp tekrar burayı denediğinde geri satar bu arkadaş. Yani bu arkadaştan olmayın arkadaşlar. Nedir? Ne diyoruz? Biraz sabır işi. Gerçekten sabır işi. Düşerken de sabır işi. Yani beklemek gerekiyor aslında biraz. Hani e, beklemekten kastım şu. Yani taktiksel hareket etmek gerekiyor. E, söylediğimiz bir şey var. Destek noktasında alınır. Direnç noktasında satılır arkadaşlar. Yani bu iki iki daha dört yazılı, yazılı bir kural artık. Yani yazılı olmayan bir kural da değil. Bayağı yazılı bir kural. Yani destekte al, dirençte sat. Ben buralardan biraz altcoin topladım. Çünkü Bitcoin buraya geldiğinde, özellikle şurası için konuşuyorum. Buraya geldiğinde altcoin'ler çok güzel ezilmişti. Yani gerçekten güzel ezilmişti. Ee, Neo ve dot topladım arkadaşlar biraz. Ya bunları da nereden topladım? Arkadaşlar her zaman diyoruz nakitte olmak gerekir. Nakite nasıl geçmiştim? Ben Cardano'dan burada bir kar almıştım. Burada aldığım karı Neo'ya ve dot'a yatırdım. Neo mesela e, biraz, biraz da ümitliyim. Yani hemen çıkarmak da istemiyorum bu projelerden. Çünkü daha yeni yükselmeye başladılar. Şu an tabii bir düzeltme oluyor. Çünkü dün evet Sametciğim. Evet arkadaşlar, Samet de kanalımızı izleyen herhalde tek kişi. Yorum yazmış. Video bitsin bakacağım Samet. Evet. Yani dün akşamdan bu yana bir yükseliş var. Sabaha kadar. Bu yükselişin şu an bir düzeltme yapması gayet normal. Yani bakın üç aşağı beş yukarı hepsinde aslında grafik aynı görüyorsunuz. üç yeşil mum düzeltme. üç yeşil mum düzeltme. Nerede? Dot nerede? O, o da aynıdır büyük ihtimal. Evet, bu burada biraz daha düşmüş. Yani hepsi dediğimiz gibi bütün altcoin'ler zaten Bitcoin'i takip ediyor. Ben biraz dünkü düşüşten dot ve neo topladım. Henüz elimden de çıkarmayı düşünmüyorum. Buralarda topladım. Yani benim hedefim biraz şuralara gelsin. Kısa vade için konuşuyorum. Yani zaten uzun vade için elimde bol miktarda dot ve e, neo var. Pal Polkadot ve neo var. Kısa vade için şu an için yani buralarda herhalde ben kendi şahsım adına elimden çıkarırım. Çünkü buralarda da aslında neo için bir direnç noktası var denilebilir yani. Ama şeydir yani bu dediğimiz gibi Bitcoin dominans grafiği de düşerse direnç mirenç dinlemez, kırar geçer yani en son nereleri görmüş.
Yani buraları gören bir coin elli dört bini göre, elli dört bini görmüş yani şu an kaçta? otuz beş binde, ben otuz iki binde falan topladım. Ee, yani büyük ihtimal bu çok rahat, yani bir piyasada şu anlık değişme olmazsa, piyasanın yönü değişmezse kırk bini falan o civarları elden çıkartırım kısa vade için aldığımı. Uzun vade zaten ben neo e, minimum doksan seksen bekliyorum Neo'dan. Evet, tekrar bir Bitcoin'e dönelim. Yani şu an düzeltme yapıyor. Şu an endişe yapılacak bir şey yok. Şu buraya gelip tekrar bir destek noktasını deneyebilir. Kırmayı deneyebilir. Arkadaşlar e, kripto para piyasasında şöyle bir şey var. Onu söylemeden edemeyeceğim. Bir destek veya direnç noktası ne kadar çok denenirse kırılır arkadaşlar. Ne kadar çok denenirse kırılır. Yani bir kere denemiş, iki kere denemiş, üç, dört, beş. Dün çok güzel, hani herkes şey diyordu, kırdı, evet artık yeni hedef kırk bir bin, kırk bine gidiyoruz tarzında bir yaklaşım vardı. Şu an için gitmiyoruz diyebiliriz. Şu an biraz daha yükselme eğilimi var. Ee, burada da gördüğünüz R S I'de de ellinin üzerine atmaya çalışıyor. Zaten bu şu ellinin üzerine atıp biraz kalsa evet tekrardan yükselme trendine girdik diyebiliriz. E M A ribbon'ımıza bakalım. E M A ribbon'ımızı da deniyor arkadaşlar üstüne atmayı. Burada atmıştı ama e, bir faydası olmadı. Burada atması için yani anlık kırk sekiz binin üstüne gelmesi lazım. Orada biraz tutunması lazım. Buraya gitmesi lazım. Zaten Bitcoin'in yükseliş trendine girebilmesi için gerekli şartları dünkü videomuzda konuştuk. Günlük haftalık, e, kapanı, haftalık kapanışlara bakalım ne oldu? Evet, E M A ribbon'ın alt noktası arkadaşlar. Kaç? kırk bir bin, ortalama kırk bir bin. Yani buralara kadar geri çekilme olabilir. kırk bir bin bizim için destek noktası, haberiniz olsun. Yani kırk dört binin altına kırarsa ve orada kalırsa kırk bir bin destek noktamız. Haftalık grafikte de e, şu an için çok böyle bakalım. E, bu günlük grafik bu arada. Evet. Tekrar günlük grafikte R S I'yi kırmıştık burada, hatırlıyorsunuz elli direncini. Destek edin, e, desteği kırmıştık. elli desteğini şu an direnç edinmiş ve bu direnci kırmaya çalışıyor. Bakalım bakalım. Evet. Yani yaklaşık bir iki, yani şurayı saymıyorum. Yani dört gündür gelen düşüşün bir yükselişini yaşıyoruz şu an. dört gündür düşüş içerisinde şu an bir yükseliş yaşıyoruz. Haftalık grafiğe bakalım. Haftalık grafikte de aslında biraz normal seviyelere gelmiş Bitcoin. Bu güzel bir haber diyebiliriz yani. Çünkü R S I ne kadar çok şişerse onun düşme ihtimali o kadar yüksek. Yani buraya geldiğinde düşme düşecekti, belliydi. Buraya geldiğinde gene düşecekti. Bu da belliydi. Çünkü şişmiş, seksen doksan seviyelerine dayanmış R S I. Yani şu an güzel. R S I'de de yani kendisini tabii fiyatla doğru orantılı olarak e, revize ediyor. Düzeltiyor. Bu seviyeler güzel. Biraz daha aslında düşse güzel olur. Çünkü neden arkadaşlar? Her güzel bir düşüşün çok güzel bir yükselişi olur. iki, iki daha dört. Güzel düşüyorsa güzel de yükselir ama ne zaman Allah bilir. Haftalık grafik güzel. Bir kırmızı mum yakmışız. En sonki yükseliş trendimizde iki tane kırmızı mum, yani iki hafta düşüş yaşamıştık ama bu kadar sert düşüş, e, yani buradan yani arasındaki fark bu kadar değildi, iki mumun arasındaki fark. Burada biraz fazla. Belki de düzeltme bitmiş midir? Biraz aslında bunu bu hafta içerisinde yaşananlar gösterecek. Geleneksel piyasanın durumu da önemli burada. Doların, dolar endeksinin durumu da önemli. Ona bağlı olarak düzeltmenin aslında bitip bitmediğini bu hafta göreceğiz. Şu an için zaten düzeltmenin bitmesi için gerekli şartları dünkü videoda bahsettim arkadaşlar. Yani nerede Bitcoin'de düzeltme bitti mi? Burada bahsettim. Yani o şartlar değişmedi. Tekrardan e, üstüne geçmenin, üstünden geçmenin anlamı yok.
Dediğimiz gibi şu an güzel. Arkadaşlar iki iki daha dört nedir? Düşerken alın, yükselirken satın. Yani herkes burada satıyorsa siz alın. Ya bakın bir girin, tamam mı? Bir Telegram grubunda vesaireyseniz şunu takip edin arkadaşlar. Stratejiniz şu olsun bence. Yatırım tavsiyesi değil zaten anlattıklarımız. Zaten çok da dinleyen yok. Ee, nedir? Bakın gruba. Herkes battık, bittik, bundan sonra daha çok düşeceğiz diyorken alın arkadaşlar. Sonra böyle o tamam düzeltme bitti, yükseliyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz derken de satın. iki iki daha dört. Evet, şu an piyasa bundan ibaret. Bir sorunuz varsa yazabilirsiniz. İncelememiz, incelememizi istediğiniz altcoin varsa yorumda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.